Sorgulamak istiyorum. Çünkü sen salak saçma hareketler yaparak, aptal aptal fikirler yansıtarak, aptal aptal e, davranışlar sergilediğin zaman onun sana ekmek getirmemesi lazım abi. Ya ne yapıyor lan bu amına koyayım? Bir çıkması lazım. Bizim millet böyle izliyor. Sıkıntı orada.
Bunun <laughs>
Bizim millet saçmalığı ve dramayı çok seviyor.
Ya sikeceğim dramasını da şeyin de abi yani hani bilmiyorum.
Abi her malın alıcısı vardır diye bir söz var yani.
Abi bu işin
O- Onu da
canlı yayın kısmı yani bir de şeyler de var.
Evet.
Ya işte canlı yayın olarak ben bu arada TikTok'ta canlı yayın yapıldığını bilmiyordum lan.
Kısa videolar kısmı da var.
<laughs> Vallahi bir cahilliğime verin ama bilmiyordum. Ben sadece orada işte böyle editler, kız arkadaşının yanında al, ondan sonra ona vurunca ölsün falan böyle şeyler yapılıyor sanıyordum ben.
Bunu nasıl anlatabilirim ki sana? Yayında olan iki nokta üç K kişiden ne istiyorsun ki? Yani yayını üç K yapalım diye yayında olmayan kişilere mi sesleniyorsun? Çünkü yayında olan kişiler zaten iki nokta üç K kişi. O iki nokta
Ya çok fazla kafanı kullanıyorsun, gerek yok. <laughs> Bu kadar yorma kendini.
üç K'yı arkadaşları getirmesi için mi teşvik ediyorsun? Niye bu kadar konuşuyorum ki bunu?
Oh my god.
Oh my
<laughs> Oh my god.
god!
Ya! Rados on bir seni ekledim.
Abi bir de işe yarıyor ya.
Rados on birden para yağmuru geldi, para yağmuru. Rados on bir ne yapıyorsunuz?
Biliyor musun? Boş ver ya. İnsanlar çok mutlu lan.
<laughs>
Şuna baksana, ben bu mutluluğu
E mutlu abi adam ya.
Para yağmuru kırk lira bu arada.
Adam mutlu ya.
yakalamak için çoğu şeyi verirdim. Bırak ya, insanlar mutlu olsunlar ya. Yapın lan, hadi lan.
Yürü be.
Hadi yap. Ha, saldım sandın değil mi lan, gel buraya. Nereye yapıyorsun oğlum yayını? Burada güzel şovlar yapmak için aylarını harcayan yayıncılar tanıyorum lan.
iki nokta altı üç K'ya adım adım.
Şimdi bak mesela şu an bu adama para yağıyor değil mi? Bir rekora gidiyor kendi kanalında.
Evet.
Şimdi bu çocuk normalde ne üretiyor? Yani normalde yayın yapıyor mu? Onu bilmediğim için yorum yapamıyorum. E, bu acaba normal standart bir yayının içindeki coştuğu bir an mı? Yoksa bu adam çok normal sohbetler edip, muhabbetler edip, e, insanlara güzel bilgiler paylaşıp e, ne bileyim bir şeyler yapıyor mu? Onu merak ediyorum.
Abi ben bir kere denk geldim böyle
Yani
Heh.
bir canlı yayına.
Tamam.
Ee, böyle yani ne bileyim çok tuhaf. Açıyorsun ve yani sadece para bekliyorsun ya.
Ha bak sen Twitch, sen sen yayıncı izleyen adamsın.
Bana geldi yani.
Sen bizi izleyen adamsın. Ee, biz de oradaki canlı yayını ne farkı ne? Bana onu anlat.
Ya diyorum ya hani bak oradaki izleyici de şöyle oluşuyor bence hani böyle iki üç kanala çıkıyor ya. Ne yapıyor bu diyerek böyle hepsi birden toplum oluşturuyor orada. Ondan sonra bakıyor birisi bir üç lira beş lira attı ya. Ondan sonra diğeri de atıyor üç beş lira daha benim bana nasıl bir tepki verecek diye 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 böyle kazanıyorlar diye düşünüyorum ben.
bir challenge başlıyor aralarında ondan sonra.
Çok ilginç bir kafa orası yani.
Biri başka atıyor, fazla atıyor falan. Çok değişik kafalar abi.
Haydi.
Ya abi bu coşmuş bir an olsa bile o hani dedi ya para yağmuru geldi falan diye
Adamın
Hı hı.
bağırdı ya, o kırk lira abi.
kırk liraya bağırıyor
Ya tamam oğlum
Abi beş lira
kadın.
ben ya yok yok işte parayı
atana da aynı tepkiyi veriyorlar.
Evet.
küçümsediğimden değil o. Yani bu ben hep söylüyorum, bir donate'in e, ya da bir bağışın on lira olmasıyla bin lira olması arasında tabii ki de maddi güç olarak farkı var da tepki olarak onun hep geyiğini biz yaptık. Ben o elli izlenirken de yapıyordum yani. Arkadaşlar diyordum, bana biri bana onu yolluyorsa ben orada ya burada donator'ların da çok önemli bir unsuru var. Bakın Twitch'teki birçok donator, e, benim çok donator'ım yoktur sebebine geleceğim. Benim kendi, kendi düşüncem bu. Birçok donator kendi egosunu tatmin ediyor. Tamam mı? Ee, adam sana bir para yolluyor, sana bir destek atıyor. Tamam mı? Sen, senin böyle onu yalayıp yutmanı istiyor. Tamam mı? Okşamanı istiyor onun. O chatte geldiğin zaman sen hoş geldin falan, hani o parasıyla seni ele geçirmek istiyor. Ben de bunları tecrübe ettim. Küçükten büyüğe, yani en küçük halimden şu ana kadarki kısımda yaşadığım şeyleri size aktarayım. Mesela X bir donator yürüyor. Tamam mı? Seni destekliyor. Sonra bir vaat geliyor. Diyor ki kardeş diyor, beni bir Discord'a alsana, bir sohbet edelim seninle diyor. Tamam mı? Sen orada sana beş lira atıp da abi seni çok seviyorum ya da hiçbir şey atmayıp sadece chat'e yazarak diyen adamla sana o işte üç bini, bini, iki bini yollayan adama <laughs> diye gittiğin zaman o seni avlıyor. Tamam mı? Ortamına çekiyor. Bir şeyler yapıyor. Sen ne zaman ki ona yok kardeşim yani sen bana destek atmak istedin, attın. Beni evine kadar çağırmana gerek yok ya da yanına kadar çağırmana gerek yok dediğinde o senden nefret etmeye başlıyor. Tamam mı? Bir daha gelmiyor zaten. Asla uğramıyor yani. Bunu iki üç defa tecrübe ettim. Daha tecrübesizken, daha bilmiyorken bu ortamları. Ama böyle bazı yayıncıları kesiyorum. İsmi hiç önemli değil. Çok geçmişteki örnekler bunlar. Hiç kişi sormayın. Drama için anlatmıyorum bunu. O kozu onlara veriyorlar. Anladın mı? Ben sırf büyük donate atıyor diye yayını kapattıranı da biliyorum. Kapatanı da biliyorum. Küçük yayıncılar bunlar. O gitmiş, bir bakıyorum stalkladığım oldu birkaç defa. Aa bir bakıyorum herif Discord'da onunla birlikte sabaha kadar. Ertesi gün bir daha gidiyor. Ertesi gün bir daha gidiyor. O donate atanların derdi ne onu bilmiyorum ama. Hayır hayır bunu e, evet abi her şey dis yazmayın amına koyayım. Sohbet ediyoruz ya. Ben
Ya onlar da işte parasıyla bir yer edinmeye çalışıyor şeyde.
ya bu bu, bu anormal bir şey değil.
Arkadaş grubu edinmeye çalışıyor.
Belki de o parasıyla öyle dikkat çekip e, şey yapıyor ama düşünce yapısı yanlış. Yani yaklaşım yanlış. O yüzden bir yayıncının e, donate'e kul köle olmaması gerekiyor. Destekliyorsa teşekkürünü edip sevinip, yani sevinebilir. Abi ne yaptın, ne yapıyorsun? Bunlar da anormal bir şey yok. E, ama kalkıp da ondan sonra içeriğine kadar müdahale ettirip ya da ne bileyim işte ona ekstrem şeyler sağlayıp. Hatırlayın beni eski izleyenler.
çok kişinin kalbini kırmışımdır. Bana donate atanlar. Abi geleyim Discord'a hadi gelelim falan. Yok kardeşim sağ ol, hani yanlış anlama, destek attın ama e, seni ondan ayıran bir şey yok. Çünkü ben senden o parayı yolla diye bir şey ısrarda bulunmuyorum gibi gibi. Bunlar böyle hassas noktalar ama kimisi buna uyar, kimisi uymaz. Bunun doğrusu yanlışı belirli bir noktada yok. Herkes kendi yayıncılığını yapıyor. Karakter meselesi bu yani. Ee, ihtiyacı olabilir. Bunu da yadırgamıyorum. Ee, sonuçta bir para kazanıyorsun abi. Hepimizin hayatın ortak noktası o değil mi? Hepimiz okuyoruz, çalışıyoruz, para kazanıyoruz. Sen burada izliyorsun, biri birine iki bin lira yolluyor mesela. Sonra aklına geliyor. Ulan benim babam iki bin beş yüz liraya aylık çalışıyor lan diyorsun. Değil mi? Mesela o sana o an koyuyor. Ama herkesin farklı farklı hikayeleri, farklı farklı adımları veya yönleri var. Yani çok garip bir ortam. Çok değişik. Ne diyeyim?
Yazdığını görüyor musun bak?
Rados sen de Instagram'dan yaz bana.
Hepiniz yazın lan.
Rados'tan bir tane daha. Rados ne yapıyorsun? Rados iki nokta dokuz.
Rados bir de bana yap. üç K oldu adam bağıra bağıra.
üç K yayın rekorumuzu kırdık şu an. üç K. Ha üç K. üç K.
E tamam e.
S S.
E.
üç K'yız. üç K'yız.
Of para yağmuru geldi. iki saat bağıracak şimdi.
O ne lan?
Oo Tuğçe abla.
<laughs>
Şimdiye kadar hiçbir şey olmadı, farkında mısın?
Twitch'te arada büyük fark var. Tabii ki de var abi ya. Ben onu, ben şu an farklı yorumlar yapmaya çalışıyorum. Farklı bakış açısı getirmeye çalışıyorum. Yani merak etmeyin, izleyip de kendimizi aynı şeye